Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Size bugün Bus Simulator Ultimate'te para hilesini göstereceğim. Sol alt kısımda davet et butonu var. Şimdi yeşil yanan, ona tıklıyoruz. Burada normalde arkadaşlarımıza davet kodu gönderiyoruz. Eğer arkadaşlarımız ona tıklarsa her kişi başına beş bin T L para alıyoruz. Ama burada böyle bir açık keşfettim ben. Şimdi tıkladıktan sonra otomatikman bize beş bin T L para ödülü yükleniyor. Eğer sizde bu yoksa en sağda üçüncü kademede bulunan kısımda henüz davetiniz kabul eden yok yazacak. Oraya iki üç kere tıklayın. Ondan sonra tekrardan ana menüye gelin. Şimdi beş on saniye bekledikten sonra tekrardan davet et kısmına tıklayınca bakın görüyorsunuz üç yüz altmış bin para var. Tekrardan para ödülü yükleniyor. Şimdi tekrardan göstereyim. üç yüz altmış beş bin oldu. Şimdi süre doldu. Tekrardan tıklıyoruz. Tekrardan para ödülü yükleniyor. Bu şekilde istediğiniz gibi ne kadar zaman ayırırsanız o kadar fazla para kasarsınız. Buradan oyunu yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir oyun yapmışlar. Size de tavsiyem Ultimate olan şeyini alın. Yani yaklaşık on lira falan, çok yüksek bir para değil. Arkadaşlara destek olmuş olursunuz. Bu şekilde açıkları ben araştırıp buluyorum. Daha önce de buldum. Eğer yine aynı şekilde açık vesaire video atmamı istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Siz ne kadar abone olup videoyu beğenirseniz ben videoları o kadar genişletirim. O kadar geliştiririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.